Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde tabhost yani sekme uygulaması yapacağız. Sekmeler Android uygulamalarında sıklıkla kullanılır arkadaşlar. Örneğin Android'in rehber bölümü çeşitli sekmelerden oluşur. Ayrıca Facebook, yani Facebook'un Android uygulamasında da sekmeler bulunur arkadaşlar. Sekmeler için ikon ya da yazı kullanabiliriz. Bu uygulamada ikon kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun için 6 tane ikona ihtiyacımız var. Bu ikonları size vereceğiz arkadaşlar. 3 tab kullanacağız uygulamada. Her tabda aktif ve pasif olacak şekilde 2 tane ikona ihtiyacımız var. Şöyle 6 tane ikonumuz var arkadaşlar. Her ikonu şöyle her çifti bir tab için kullanacağız. 1 ile 2'yi bir tab için, 3 ile 4'ü bir tab için, 5 ile 6'yı da 3. tab için kullanacağız. Yani 3 tabımız olacak. Sırası geldiğinde de uygulamaya dahil edeceğiz arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. File, New ve New Project diyoruz. Yeni bir proje başlatıyoruz. Yeni projemizin ismi arkadaşlar sekme olsun. Buraya da sekme yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi tekrar ilerliyoruz. Bir daha ilerliyoruz arkadaşlar. Activity kısmına geldik arkadaşlar. Activity kısmında empty activity olabilir ve Java ve XML sayfalarımın ismine geldik arkadaşlar. Java projemin yani Java dosyasının adı ana sayfa olabilir arkadaşlar. Activity'yi kaldırıyoruz. Ana alt sayfa olarak da XML sayfamızı oluşturuyoruz ve finish diyoruz. Uygulamamız açılsın arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi uygulamamız açıldı arkadaşlar. Şu text view'u kaldıralım. Constant layout yerine de arkadaşlar linear layout'u alalım. Linear layout'la devam edeceğiz arkadaşlar bu projede. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Linear layout'umuzu öncelikle orientation'ını vertical yapalım arkadaşlar. Şimdi bu sayfa sekmelerden oluşacağı için arkadaşlar buraya bir tab host eklememiz gerekiyor. Tab host yazalım şöyle üst tarafa. Şöyle gördüğünüz gibi tab host'umuz burada. Linear layout'un içerisine bırakmamız yeterli. Şöyle görüntümüzü de düzenleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tab host'un içerisinde şöyle bir linear layout daha var.
Şöyle de tablarımız var. Biz hani tabı temsil ediyor burası. Tamam. Ancak biz tabları başka sayfalardan oluşturacağımız için arkadaşlar biz buradaki linear layout'ları kaldırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bize sadece arkadaşlar frame layout yeterli olacaktır. Şöyle kaydettim arkadaşlar. Tab label'ım burada. Content kısmında burada arkadaşlar. Ana sayfayla ilgili düzenlemelerimiz bu kadar arkadaşlar. 3 tane sekme kullanacaktık. Her bir sekmeyi farklı bir XML sayfası olarak planlayalım biz arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel sayfalar oluşturabiliriz. O yüzden arkadaşlar şöyle res ve layout ne yeni sekmeler için XML dosyalarımızı oluşturalım. Sağ tıkladım, new dedim arkadaşlar. Layout resource file'dan diğer XML sayfama geldim. Buna isim verelim. Sekme 1 diyelim arkadaşlar ve OK diyelim. Bunu linear layout yapalım arkadaşlar. Benzer şekilde diğer şeyleri de oluşturalım XML sayfasını. Buna da sekme 2 diyelim arkadaşlar. OK diyelim. Bunu da linear layout yapalım arkadaşlar. Bir tane daha oluşturuyoruz. Buna da sekme uç diyelim arkadaşlar. Ve bunu da linear layout haline getirelim. Şimdi her bir sekmeye arkadaşlar bir tane text view ekliyorum şu şekilde. Şöyle text view'lerimi ekleye ekleye gidiyorum. Üçüne de text view ekledim şu şekilde arkadaşlar. Farklılıkların anlaşılması açısından bunlara farklı isim verelim arkadaşlar. Şöyle doğrudan yazalım. Birinci sekme sayfası diye ekleyelim arkadaşlar. Şöyle kopyalayalım da. Şimdi birinci sekme sayfamız tamam. Bunu görünür hale getirelim arkadaşlar. Şu şekilde. Diğeri için de aynısını yapalım ama buraya ikinci sekme sayfası diyelim arkadaşlar. Bunun da görüntüsünü düzeltelim. Şimdi üçüncü için de aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Üçüncü sekme sayfası dedikten sonra klasik no display diyelim. Bunu da görünür hale getirdim. Şimdi sayfalarımız hazır arkadaşlar. Şimdi sekmeleri oluşturalım.
Bunun için yine res veya layout klasörüne doğrudan yeni bir XML sayfası ekleyeceğiz arkadaşlar. Ama normal XML'den biraz farklı olacak. Bunu selektör olarak ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle res'e doğrudan sağ tıkladım. New dedim. New resource file dedik arkadaşlar. Böyle ilerliyoruz şimdilik arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar resource type'ını drawable yapıyoruz. Şöyle selektör olarak seçin arkadaşlar. Buna ne diyelim? Simge 1 diyelim buna arkadaşlar ve OK diyelim. Bu bize bir drawable klasörü oluşturacak. İçine de tab 1 XML'ini yazacak. Şimdi drawable klasörümüz oluştu arkadaşlar. Simge 1 XML olarak geldi arkadaşlar şu şekilde. Benzer şekilde diğer tablar içinde yine XML dosyası oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle simge 2 olsun bu da arkadaşlar. Value'sini drawable olarak seçiyoruz. Burada selector olduğunu belirtiyoruz ve OK diyoruz. İkincisi de hazır. Diğerine de hemen geçelim arkadaşlar. Drawable diyoruz arkadaşlar. Buna da simge 3 diyelim. Tamam. Şimdi bizim 3 tane şöyle simge 1, simge 2, simge 3 diye 3 tane şeyimiz hazır. Şimdi simge 1'in içerisine arkadaşlar 2 tane item ekleyeceğim. Text kısmından yapıyoruz. Bunun için item kontrol boşluk diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tamamlayabilirsiniz zaten. Şimdi ilk itemimiz, hatta buraya geçmeden önce resim dosyalarını tanımladığımız için arkadaşlar önce resimlerimizi eklememiz gerekiyor. Yani ikonlarımızı eklememiz gerekiyor. Hemen ikonlarımı alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir hepsini seçip kopyalayıp drawable'ın içerisine atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz sanırım arkadaşlar. Şöyle, evet. Hepsini attı. Güzel resimlerimiz de hazır arkadaşlar. Şimdi simge 1'den itemlerimi oluşturarak devam edebiliriz. Şöyle item dedim arkadaşlar. Ve devam ediyoruz itemin içerisinden. Bunun drawable yerini belirleyeceğiz. Android drawable'ı bulduk arkadaşlar. Ve onun içerisinden drawable 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle drawable slash 1 diye geldi arkadaşlar. Şimdi ilkinin seçili olmasını sağlayacağız. Bunun için Android State Select'i bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Android State Select'i seçtik. Bunu da true olarak belirliyoruz arkadaşlar. Hemen altına Bir items daha oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle item dedik. Buna sadece drawable resmini eklememiz yeterli arkadaşlar. Şu şekilde ayarlamamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi bunu benzer şekilde kaydedelim. Diğer sayfalarda da hızlı bir şekilde kullanabiliriz. Kopyaladım. Simge 2'ye geçtim ve yapıştırdım arkadaşlar. Burada da 3 ve 4. resimleri kullanıyoruz. Son bölümde ise arkadaşlar 4 ve pardon 5 ve 6. ikonu kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, simge sayfalarım da hazır hale geldi arkadaşlar. Şimdi de Java dosyalarımdan devam edebilirim artık. Şimdi benim 4 tane XML dosyam var. Biz bu 4 sayfa için arkadaşlar 4'er tane Java dosyası kullanacağız. Zaten bir tanesi varsayılan olarak geliyor. Ana sayfa Java. Biz ana sayfa XML'de ilişkili bu zaten. Benim 3 tane daha Java dosyasına ihtiyacım var. Onları oluşturalım hemen. Sağ tıkladım arkadaşlar. New ve Java Class diyorum. Bunun ismi gene sekme 1 olsun arkadaşlar. Gene aynı şekilde şöyle sekme 2 diyelim buna da arkadaşlar. Hemen aynı şekilde bir tane daha oluşturuyoruz. Sekme 3 diyoruz buna da. Tamam. Şimdi benim tüm XML sayfalarıma karşılık Java dosyalarım hazır arkadaşlar. Şimdi ana sayfa Java'dan başlayıp tüm 4 Java'mı da kodladıktan sonra projem tamamlanacak. Hemen buradan arkadaşlar Content View'in altından kodlama işlemimize başlayabiliriz. Ama şunu şöyle bir kopyalayalım arkadaşlar. Diğer sayfalara atacağız ya. Şöyle. Şimdi tabhost tanımlayacağımız için Java dosyamda bir tabhost olmalı. Ancak daha önceki gezegenler projesinde yaptığımız gibi arkadaşlar şuradaki extend edilen kütüphanemizi değiştirmemiz gerekiyor. Buradaki kütüphane tab projesi olduğu için bu tab activity olması gerekiyor arkadaşlar. Yani tab activity şu şekilde geldi arkadaşlar. Şunu silebiliriz.
Aksi halde arkadaşlar buraya tab yazdığımızda tabhost gelmezdi. Yani olmazdı gene WebView'deki gibi. Şimdi tabhost'u seçtim arkadaşlar. Sekme alanı diyelim buna. Eşittir dedikten sonra get tabhost'la tabhost'umuzu oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi de tabhost'taki sekmeleri oluşturacağız arkadaşlar. Bunun için tabhost nokta arkadaşlar tab space'i kullanıyoruz arkadaşlar. Buna da bir isim verelim arkadaşlar. Ne olsun? Sekme olsun arkadaşlar ve bir intent oluşturuyoruz şimdi. Intent'e i ismini verelim arkadaşlar. Intent'i 3 farklı durumda kullanacağım için önce oluşturduk, sonra yazıyoruz 3 sekme için yapacağımız için. I eşittir dedik arkadaşlar. Şimdi ilk sekme için new intent'i benzer şekilde context'ten oluşturuyoruz. Yani get application context'i seçebilirim arkadaşlar. Ya da doğrudan this yazabilirim. Bu sayfaya ait olduğunu belirtmek için ve farklılık olsun diye bu sefer this'i kullanalım. Ve devam edelim arkadaşlar. İlk sekmemiz sekme 1 Java için olsun. Ve class olduğunu belirtip kaydedelim bunu arkadaşlar. Şimdi sekmeyi tanımlayalım arkadaşlar. Sekme eşittir sekme alanı olarak tanımlıyoruz ve new tab step'i kullanacağız arkadaşlar. Şöyle bir virgül attım. New, şöyle bir nokta mı atıyorduk şöyle tekrardan? Evet, nokta atıyormuşuz arkadaşlar. Şimdi buna bir isim verelim arkadaşlar. Sekme alt 1 alt ad olsun arkadaşlar. Hemen parantezin dışarısına çıkıp virgül pardon nokta set indicator veriyoruz buna arkadaşlar. Bunun içerisine şöyle iki nokta atıp label vermeniz gerekiyor ama vermeyelim şimdilik. Get resource kullanacağız. Kaynak alacağız arkadaşlar. Nokta get drawable diyelim arkadaşlar ve R nokta drawable diyelim arkadaşlar. Nokta dedikten sonra simge 1'i buna verelim. Şöyle aşağıdan simge 1'i buna verdik arkadaşlar ve dışarısına çıkıyoruz arkadaşlar. Set content diyoruz arkadaşlar ve içerisine i'yi belirtiyoruz. Şimdi ilk şeyimiz hazır oldu. Hemen altına sekme alanı nokta add tab diyoruz arkadaşlar. Ve içerisine sekme yazdığımızda bizim ilk tabımız hazır. Şimdi tab oluşturma şeyini de yaptık. Hemen bunu şöyle kopyalayalım arkadaşlar. 1, 2 diye yapıştırdım. Şurası simge 1 değil, simge 2. Burası da simge 3 olacak. Bura araya şurası simge 2 at. Şurası da simge 3 at olacak arkadaşlar. Başka bir değişiklik yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Sekme alanı diyoruz ve set current tab diyoruz. Hangisi aktif olarak başlayacak dedik. Birincisi aktif olarak başlasın diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu hallettikten sonra emülatörümüzü başlatalım arkadaşlar. Genymotion'dan start edelim, sonra devam edelim. Şöyle start dedik arkadaşlar. O açılırken biz uygulamamıza dönelim. Emülatörümüz açılıncaya kadar yapacağımız başka işlemleri yapalım arkadaşlar. Şimdi Java 1 sekme 1 Java'dan başlayalım arkadaşlar. Extend edelim activity arkadaşlar şu şekilde. Sonra da şöyle çok pardon, ana sayfadan onCreate metodumuzu alalım. Şöyle yapıştıralım arkadaşlar. Bu ne olsun? Sekme 1 olsun arkadaşlar. Şu şekilde bunu ayarladıktan sonra bunu da kopyalayalım. Sekme 2'yi de extend edelim arkadaşlar. Şöyle activity yaptık, yapıştırdık arkadaşlar. Bu sekme 2 olsun dedik. Hemen sekme 3'e gidiyoruz. Burayı da extend ediyoruz arkadaşlar. Ve activity'mizi şu şekilde buna dahil ettikten sonra arkadaşlar inip yapıştırıyoruz ve burası da sekme 3 oluyor haliyle arkadaşlar. Şimdi bizim sekmelerimiz de hazır. Herhangi bir sorun yok diye düşünüyorum şimdilik arkadaşlar.
Bir deneme yapalım ama yapmadan önce manifest bölümünden arkadaşlar tanıtmalarımızı, yani diğer Java dosyalarımızı activity olarak buradan tanımlayalım. İlki sekme 1 olsun arkadaşlar. Şöyle label sekme 1 diyelim arkadaşlar. Tamam. Şöyle ikinciye geçelim. Activity sekme 2 Java Android level ve sekme 2 diyoruz. Kapatıyoruz bunu da. Hemen pardon. Hemen iniyoruz arkadaşlar. Şöyle activity diyelim. Sekme 3 diyelim. Label olarak da sekme 3 diyelim arkadaşlar ve kapatalım. Tamamdır. Şimdi oluşturduğumuz projeyi emülatörümüze gönderelim arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir güç kesintisi yaşadım bilgisayarımda. O yüzden laptopa geçiş yapmak zorunda kaldım. Projeyi birebir aldım arkadaşlar. Sadece bu laptoptaki resimler farklı. Hemen emülatörüme gönderdim ve açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Açılınca son bir kontrolümüzü yapıp dersi bitiriyoruz. Yüklendi arkadaşlar. Projemiz geldi. Gördüğünüz gibi ikinci sayfadan başladı. Şimdi üstüne tıklayınca bakalım değişecek mi diğer sayfalar. 3'e geçiyorum. Değişti. Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa diye yazıyor arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa diye yazıyor arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Yazılım mı? Karışma bende. Ahmet Kaya yine her yerde. Kaliteli vakit geçirmek istersen kanala bekleriz dostum seni de. Teknolojik gelişmeler, kişisel gelişimler burada. Robotik kodlamalar, hepsine hakim oluyor bu kanal. Kanalımıza çay içmeyi seni de bekleriz. Gel gel gel. <laughs>